Müvekkilim sosyal medya üzerinden umre kafileleri düzenleyen bir şahısla tanışıyor. otuz dokuz bin beş yüz T L'yi sanığın hesabına havale ediyor.
Sosyal medyada gördü, güvendi. Umre'ye götürecekler vaadine inanıp otuz dokuz bin beş yüz lira para gönderdi. Ancak dolandırıcıların kazdığı kuyuya düştü.
Sanığın deyimiyle uçak kalkmıyor, umreye gidemiyorlar.
Ankara'da yaşanan olay sosyal medya tehlikesini bir kez daha gözler önüne serdi. Hüseyin Kartaler isimli şahıs planlarını sosyal medya üzerinden kurdu. Videolar paylaştı. Umre'ye götürme vaadiyle birçok kullanıcıya ulaşıp paralarını aldı. O paraları da tek tek bahis hesabına aktarıp şans oyunu oynadı.
Şans oyunları oynamış, müvekkilim gibi mağdur kişilerin paralarıyla aslında gününü gün etmiştir.
Mağdurlardan biri Hüseyin Kartaler'e ulaşamayınca dolandırıldığını düşünerek dava açtı. Sanık yakalandı, hakim karşısına çıktı. Bu kez de mahkemeyi yanıltmaya kalktı.
Ben parayı arkadaşıma borç verdim. Borç verdiğim için arkadaşım borcunu ödemediğinden dolayı da uçağı kaldıramadık.
Mahkemede gerçekler ortaya çıktı. Dolandırıcının umre vaadiyle topladığı paraları bahis hesabına aktardığı tespit edildi.
Şahıs dört yıl hapis cezası ve on bin T L para cezasıyla cezalandırıldı.
Sosyal medyada cirit atan dolandırıcılar bu kez vatandaşları manevi duyguları üzerinden tuzağa düşürdü.
Özellikle umre ve hac ziyareti gibi durumlarda Diyanete bağlı kurum ve kuruluşlardan destek alın.